Ay amma da ağırlaştın Dodocuk. E çok yediriyorsun da ondan. Sen ağırlaştırdın bu çocuğu.
Sen Dodo'nun annesi gibi olmuşsun abi. Neredeyse sana anne diyecek.
Bir de annesiyle ilgili sakın şaka yapma.
Tamam, özür dilerim. Annesine ne oldu ki?
Şşş. O piyano sesi. Burada piyanosu olan biri mi varmış?
Gidip kapıyı çalalım mı? Mozi çok güzel piyano çalıyor. Azıcık çalsın deriz. Mozi gerçekten piyano çalabiliyor mu? Ya sen ne sandın? Mozi'nin ailesi çok zenginmiş bir kere. Aynı benim Jülf'üm gibi. Ben Jülf'ün çocuğu olunca.
Ya tuşları döver gibi basmasana. Düzgün çal. Parmakların kuş gibi gezinecek, hiç güzel çalamıyorsun. Korkma ablacığım, Mozi'nin hey heyleri geldi yine. Mozi sen de üzülme, ben bulacağım depoya girmenin bir yolunu. Çalacaksın piyanonu. Ya nasıl bulacaksın? Ya bizi yine hırsız derlerse? Buluruz buluruz. Dodo Bey, bakıyorum keyfiniz yerinde. Hadi in bakalım birazcık. Hoppa. Tut, tut elimi.
Tamam.
Tamam şampu. Ah, bunda. Aferin, hadi gel. Hadi tut elimi de. La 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 la.